Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size esınav görevlerinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar esınav görevi ne? Önce bundan bahsedelim. Esınav görevi, Milli Eğitim'in bazı sınıfları var böyle her şehirde. Bu sınıfların içerisi tamamıyla teknolojik. Yani gerçekten inanamazsın yani. E, otuzar tane değil yirmişer tane civarında bilgisayar var.
Evet.
Yani sınıfın büyüklüğüne göre değişir bu nokta. E, genelde yirmişer tane bilgisayar var diyelim. Ve bu bilgisayarlar e, salondaki o başkanın bilgisayarlarına bağlı arkadaşlar. Ağ tarafından bağlanmış ve belli bir sistem var bilgisayarlarda.
Ya ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım ya.
Evet.
Hani böyle hepsinin bağlantısı var, hepsini görüyorsun mesela.
Felaket yönetebiliyorsun.
Evet, yönetebiliyorsun. Kimin kaç tane hani soruların yüzde kaçını çözdüğünü görebiliyorsun orada.
Onlara geleceğiz yavaş yavaş. Yavaş yavaş geleceğiz.
<laughs>
Yani aktarabiliyorsun bu arada. Mesela birisinin işte bilgisayarında sıkıntı olunca yedek bilgisayara aktarım yapabiliyorsun falan filan. Hani müthiş teknolojik bir sistem var arkadaşlar. Ve hani bu anlamda yani tam çağa uygun sınav yapma şekli aslında bu olsa gerek.
Geçenlerde bir açıklama gelmişti ya bize, hani esınav yapılabilir falan tarzında. Acaba bizim öğrencilere de öyle mi sınav yapılacak?
He, aynen aynen.
<laughs>
Vallahi olsa süper olur yani ama çok bilgisayar lazım.
Evet, bilmiyorum yetişebilirler mi buna.
Bu sınavlar arkadaşlar şu anda sadece hani ehliyet, ustalık tarzı sınav hani konularda, bu alanlarda yapılıyor. Bu bizi çok ilgilendirmiyor. Daha farklı alanlarda da yapılabilir. Şimdi arkadaşlar biz başvuru kısmından başlayalım. Tek tek süreç süreç anlatacağız. Biz çünkü son dönemde bu anlamda çok görev aldık. Yani ben beş tane aldım, eşim dört tane aldı son bir iki ay içinde. Ee, önce ben şunu söyleyeyim. Biz niye böyle çok görev aldık? Çünkü daha önceden görev pek almamıştık. Senenin sonu da geliyor. Puanlar zaten sıfırlanacak. O yüzden bu sınavda çok görev aldık.
Evet. Bir de bu korona sürecinde çok fazla tercih eden de olmadı.
Evet.
O yüzden bize de biraz fazla denk geldi bu ara üst üste.
Evet. Bizim de borçlarımız vardı bu ara. E peki niye böyle söylüyoruz? Arkadaşlar ehliyet sınavından alınan puan daha yüksek bir puan oluyor. O yüzden hani bundan görev aldığınız zaman başka sınavlarda, Milli Eğitim Bakanlığı'nın başka sınavlarında görev alma ihtimaliniz düşmüş oluyor gitgide. Şimdi arkadaşlar gelelim aşamalara. Başvuruyu nereden yapıyoruz İlknur Hocam?
Mebis üzerinden yapıyoruz. Oradan işte esınav görevleri modülü var.
Hı.
Oradan giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen hani diğer sınavlara başvuru yaptığınız gibi arkadaşlar o modülde sınav görevleri kısmı var ya, başvuru kısmı. Orada alt tarafta esınav görevleri kısmı var. Oradaki başvuru kısmından istediğiniz gün ve saatleri seçiyorsunuz. Yani mesela işte pazartesi günü ben ne zaman boşum? sekizde dokuzda boşum. dokuzda bile sınav görevi oluyor arkadaşlar bu arada. Yani hava kararmış oluyor. Siz gidiyorsunuz, akşam geliyorsunuz. Hani e, değişik oluyor yani hakikaten.
Evet.
Trafik sıkışık oluyor falan. Neyse. Salı günü, çarşamba günü, cumartesi, pazar tam gün saatler açık oluyor mesela. Yani hafta içi öğleden sonraki saatler ve hafta sonu full saatler hepsini seçebiliyorsunuz. Mesela yazın ben hepsini seçmiştim. Tabii kış döneminde okullar açık olunca hani ne zaman uygunsanız o saatleri seçme imkanınız var.
Evet.
Tabii hiç seçmeyebilirsiniz yani. Bundan sonra arkadaşlar size görev geldiği zaman ne oluyor? Mesaj geliyor bize. Diyor ki işte esınav göreviniz var.
Hı hı.
Bunu kabul ya da red hakkınız var arkadaşlar. Diyelim ki kabul ettiniz. O zaman direkt göreve gideceksiniz uygun saatte. Kabul etmeniz gereken bir görev size çıkmazsa mesela. Diyelim hiç görev çıkmadı.
Evet.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Pazar günleri resen görev isteme hakkınız oluyor. Yani pazar günü bir tane bir kutucuk açılıyor oraya. Resen görev istiyorum diye. Onu seçerseniz eğer mesela hasta olan bir hocamız oldu. Göreve gelemeyen bir hocamız oldu.
Ya da kabul etmeyen oldu yani bir şey oldu kabul etmedi adam.
Mesela heh, aynen bir şekilde
Onun yerine seni görevlendirebiliyorlar arkadaşlar.
son gün ya da mesela son bir iki gün kala işte size mesaj geliyor.
Hı.
İşte resen göreviniz var. Bunda reddetme hakkınız yok arkadaşlar. Eğer bunu seçerseniz pazar günü, pazar günü bu kutucuğu işaretlerseniz o zaman reddetme hakkınız bulunmuyor arkadaşlar.
Yok, kesinlikle gitmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Hı. Daha sonra peki görevimiz çıktığı zaman ne yapacağız İlknur Hocam?
Göreviniz çıktığı zaman arkadaşlar mutlaka yarım saat önce oraya gitmeniz gerekiyor ve ne yapmanız lazım? on beş dakika, yani sınav başlamadan on beş dakika önce de MEBBİS şifrenizle ya da yüz tanımayla oradaki bilgisayara giriş yapmanız gerekiyor.
Hı. Arkadaşlar bak, diğer sınavlardan farklı olarak yarım saat önce orada olmanız yetiyor.
Geldiğiniz gözüksün diye.
Bu açıdan çok güzel mesela.
Evet.
Diğer sınavlarda en son gittiğimiz sınavda kaç saat önceden orada olmuştuk?
Yani en geç giriş saati sekizi çeyrek geçeydi.
iki saat mi? Heh.
Sınav onu çeyrek geçe başlıyordu.
Heh, yani iki saat önceden.
Yani iki saat öncesi orada olmamız gerekiyordu.
Ama mesela ehliyet sınavı bu anlamda rahat oluyor arkadaşlar.
Evet.
Yarım saat or- önce orada olmanız yetiyor.
Hem de süresi de kısa olduğu için hani böyle diğer sınavlarda çok beklemen gerekiyor.
Evet.
İşte özellikle açık öğretim sınavlarında üç saat falan beklememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu sınavlarda kırk beş dakika, bir saat içerisinde zaten böyle çerez tadında bitiveriyorsun.
Evet.
<laughs>
Evet, bir de güzel hani bilgisayar üzerinden bir şeyler yapılıyor falan filan. Hani hoş bir sınav arkadaşlar. Vakit geçiyor, böyle enerjik bir sınav. Tam gençliğe uygun bir sınav.
Evet.
Neyse, kapıda bir güvenlik oluyor arkadaşlar. Her zamanki gibi giriyorsunuz salonunuza. Eşimin dediği gibi sınava on beş dakika kala. Aslında en önemli nokta bu.
Evet.
Sınava on beş dakika kalaya kadar siz girişinizi yapmanız gerekiyor. Nasıl yapabilirim? MEBBİS şifrenizle arkadaşlar. O yüzden e-sınavda görev alacaksanız MEBBİS şifrenizi hani biliyor olmanız lazım. Veya yüz tanımayla da değişim. Yüz tanıma için de arkadaşlar sizin yüzünüzün yani resminizin MEBBİS'te güncel olması lazım. Mesela ben bir kere denedim yüz tanımayla <laughs> yapmayı. Beni tanıyamadı. yüzde kırk benziyorsun sen Ahmet Ayaz'a dedi. Dedim çık çık çık. <laughs> Beni tanıyamadı yani. Ee, güncel değil çünkü ben ilk atandığım zaman yükletmiştim. sekiz sene oluyor artık bu seneyle beraber. Fotoğraf da bir iki yıllıktı. Yani hani bayağı oldu yani o fotoğrafı. O yüzden hani beni anlayamadı orada. Sen denedin mi hiç yüz tanımayı?
Evet, bizim ya ben yüz tanımayla denedim. Ya bizim zaten şal bağlama şeklimizden bile fark ediyor yani. Hani o birazcık sıkıntı oldu benim için de. Ben dedim yani en iyisi MEBBİS şifresiyle girmek daha mantıklı geldi.
O yüzden hani heh, yüz tanımayla biz girmiyoruz arkadaşlar. MEBBİS şifremizle giriyoruz. Adaylar ama arkadaşlar onlarda yüz tanıma çok önemli. Yüz tanıma olmazsa çok sıkıntılı durumlar oluşuyor. Nasıl?
Şimdi arkadaşlar aday geldi sınıfa. Sınıfa geldi aday. E ilk önce tabii giriş belgesini kontrol ediyor başkan ve işte görevli.
Evet.
Sonra
Hatta giriş belgelerini topluyoruz arkadaşlar. Onlar bizde kalıyorlar.
şimdi mesela ben adayım, sınıfa girdim. Arkadaşlar ilk önce işte e, diyorlar ki bana yukarıdaki kameraya bak. Bu arada tavanda iki tane kamera var sınıfın içerisinde. İlk önce ben yukarıdaki kameraya bakıyorum.
Maskeni aç diyorlar şu anda.
Maskeyi. Evet, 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 güzel.
<laughs>
Maskeyi aç diyorlar. Bakıyorsun bir beş saniye, on saniye. Ondan sonra ilk fotoğraflarını çekiyor sistem. Daha sonra, daha sonra e, yerime gidiyorum. Yerime gidince de e, bilgisayarın kamerası daha da önemli arkadaşlar. Oradaki de hemen adayın, işte ben gittim, yerime oturdum. Adayım ben mesela.
Tam karşısında kamera var.
Yerime oturdum. Tam karşımda bilgisayarın kamerası var. Ekranda zaten tüm bilgisayar. E, oradaki kamera yüzüme bakarak beni tanımaya çalışıyor. Mesela dedi ki yüzde doksan eşleşti. Hiç sıkıntı yok o zaman. Ama mesela derse ki bu aday aynı benim gibi mesela yüzde elli eşleşti. E, adayın işte kardeş sayısı, işte anne babasının adı, e, doğum tarihi gibi özel soruları beliriyor. Bunları adaya yöneltiyoruz. Aday daha sonra e, bunları cevaplandırmak durumunda oluyor. Daha sonra arkadaşlar e, adayımız bunlara cevap verebilirse eğer, hani eksik bilgileri, e, yani bizim sorduğumuz bilgilere cevap verirse sıkıntı almadan devam ediyor. Yani benim gittiğim bu beş sınavda da herhangi bir sıkıntı karşıma çıkmadı. Yani bu tip adaylarımız oldu ama hepsi cevap verebildiler. O yüzden sıkıntı olmadı arkadaşlar. E, veremezse eğer bu durumda polis eşliğinde sınavdan sonra imza vermesi gerekiyor arkadaşlar. Hani o anlamda sıkıntısı olabiliyor bazı adayların. Buna biz joker aday diyoruz. Yani bu sınavların en sıkıntı tarafı bu. Görevlinin de aslında asıl görevi bu. Yani bilgisayarın tanıyamadığı veya sıkıntı yaşadığı joker adayları hani tanıyabilmek için biz varız aslında diye söyleyebiliriz. Mesela senin salonlarından bir kişiyi götürmüştüler değil mi? Bu şekilde imzaya joker aday sanıp mesela.
Evet, yani sınav bitti ama işte arkadaşlar bunun çok önemli. Sınav bittikten sonra bu uygulamayı yapmanız lazım.
Hı hı.
Yani sınavın başında yaparsanız aday bir de joker çıkmayabiliyor. Yani hani bilgisayar sonuçta hata vermiş olabiliyor. Bu sefer adayın sınavı iptal oluyor. Yani sınava giremiyor ya da sınavla ilgili sıkıntı yaşıyor.
Tamam da insanlar da kendi bilgilerini nasıl bilmiyorlar onu da anlamıyorum.
Ya bizim şeymiş ama onu biz sonradan öğrendik.
Yani
Evlendikten sonra kardeş sayısı değişiyormuş. Şimdi adayın sınavı bitti. Yüz tanıması yüzde kırklarda kaldı. İşte kaç kardeşin var diyoruz. Diyor ki bir, iki kardeşiz diyor. E, bir bakıyoruz adayın kardeş sayısında sıfır yazıyor. Yani şimdi kendi kardeşini bilmez mi insan diye düşünüyor. Bizim de ilk sınav görevimiz, tam bilmiyoruz.
tam bence dediğin gibi olmayabilir yani. Hani o e, evlendikten sonra değişme olayı sanmıyorum ya. Neyse yani arada bir hatalar var sonuç olarak.
Yani bilmiyorum. <laughs> Sonra polisleri tuttuk.
Sınavdan sonra olması daha mantıklı yani, değil mi?
Evet, yani polisleri tuttuk. Onlar aldılar götürdüler imzaya. Eğer ki orada eşleşirse sorun yok dediler. Eşleşmezse işte joker aday muamelesi yapacaklar falan.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu sınavda üç tane görevli oluyor. Formatör, başkan ve sınav görevlisi. Formatör zaten genel öğretmenler olamıyor. Kim oluyor? Bilgisayarcı veya işte bilgisayar formatörü gibi kişiler e, formatör görevi alabiliyor. Bunun ücretini bilmiyorum arkadaşlar. Formatör ücretini Sormadım da kendilerine sen kaç para alıyorsun hacı diye. <laughs> E, formatör burada asıl işi yöneten kişi aslında. Bilgisayarı yöneten, işte e, kişilere hadi kameraya bakın diyen, işte sınavın çıkışında imza attıran falan hep formatör yapıyor bunları.
Evet.
Biz başkan ve görevli olarak hani sınavın güvenliğini sağlayıp sınavı genel olarak yönetmiş oluyoruz yani. Sınavın başkanı yüz altmış lira alıyor. Sınavda görevli olan kişi de, yani gözetmen olan kişi de yüz kırk yedi lira alıyor arkadaşlar. Ee, başkan ve gözetmen ne yapıyor? Birisi en başta listeden isimlere bakıyor. Ee, işte hani oturacağı yeri söylüyor.
İşte tik.
Mesela on yedi numara Ahmet Ayaz diyor mesela. Öteki gözetmen de işte hadi kameraya bakın diyor ve kimliğiyle giriş belgesini kontrol ediyor. Bu şekilde yerlerine geçiriyoruz arkadaşlar. Sınavda e, gelen kişilerin kağıtlarını da giriş belgelerini de topluyoruz. E, bu da önemli bir nokta. Ve
Evet, zarfa koyuyoruz sonra onları.
heh, e, şimdi sistem hakkında Yeşim'in dediği şeyler anlatabilirsin şimdi. Sistemde mesela neler görüyoruz biz? Adaylar sınava başladıktan sonra arkadaşlar pek çok bilgiye hakim oluyoruz.
Evet, yani şimdi aday sı- e, giriyor. Siz onların zaten çekilmiş fotoğraflarını da görüyorsunuz orada. İşte yüzde kaç tanıdı, işte yüz tanıması yüzde kaç sağlandı falan, bunları görebiliyoruz. Sonra sınava başlıyorlar, işte sınavın yüzde kaçını çözmeye başladılar.
Evet. Kaç dakikada kim kaç tane soru çözdü?
İşte yüzde kaçını işaretledi falan. Hani onu iş, e, görebiliyorsun. Daha sonra işte sınav bitiyor. Zaten e,
Her adayın yüz eşleşmesini görüyorsun.
İşte onları görüyoruz. Hepsini görüyorsun zaten. İşte adayın dediği gibi eşimin joker adaysa işte soru sorabiliyorsun.
Hı hı.
Orada işte onun bilgilerini görebiliyorsunuz. Daha sonra işte sınavını bitir diyor. Sınavını bitirdiği anda bilgisayardan çıktı olarak çıkıyor cevapları.
Evet, çok güzel bir şey yani.
İşte altına imza attırıyoruz adaya.
İmzalatıyoruz altına.
İşte şuraya imza at senin cevapların olduğu için. İki tane imza atıp öyle çıkıyorlar arkadaşlar.
O attığı kağıtlar bizde kalıyor arkadaşlar.
Evet.
Bunlar sınav belgesi olarak teslim ediliyor. Hani e, yukarıya, bakanlığa yani. Adaya herhangi bir şey vermiyoruz.
Hı hı.
Adayın e, yapmış olduğu cevaplara karşılık hani notu aslında hani biz görebiliyoruz sistemde baktığımız zaman ama hani bunun hakkında bilgi vermemiz yasak arkadaşlar.
Evet.
Bilgi vermiyoruz bunun hakkında. Adaylar zaten çıkışta hemen internetten girerek telefonla, bilgisayarla neyse sistemden zaten puanlarını görebiliyorlar ve
Evet, önceden kapının önünde şey vardı, hani bir cihaz vardı, oradan alıyorlardı sonuçlarını ama şu anda koronadan dolayı onları kaldırmışlar arkadaşlar.
evet, müthiş bir şey ya.
Hani he- herkes temas edecek diye onu kaldırmışlardı.
Evet. Koronaya kadar kiosklar vardı arkadaşlar.
Evet,
Eşimin dediği gibi hemen T C'sini yazıyordu. Daha çıktığı gibi sonucunu öğreniyordu. Çok müthiş bir sistemdi bence yani.
evet,
Ee, bu şekilde arkadaşlar sınav görevinizi her aday bitirdiği anda çıkabiliyor. Bitirdiği anda çıkabiliyor. Ve daha sonra işte bütün aday çıktıktan sonra sonuncu aday çıktığı anda bütün adaylara dair işte hani list şey çıkıyor. Hani sınav göreviniz bitti diye altta imzanızla beraber çıkıyor hepsi. Siz imzanızı atıyorsunuz. İki imza atıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
evet.
İki imzayı atıyorsunuz ve sınav göreviniz sona ermiş oluyor.
Bitmiş oluyor.
Daha sonra e, işiniz bitiyor arkadaşlar. Sınav göreviniz ortalama kırk beş dakika, bir saat civarında bir şeydi.
Hı hı. Yani bir de şu var arkadaşlar, eğer ki sınava mesela en son aday geç kaldı, o adayın girebilmesi için ne olması lazım? Hiç salondan aday dışarıya çıkmamış olması lazım. Eğer ki bir kişi bile sınavını bitirirse o başka gelen adayı sınava alamıyoruz. Onun haricinde atıyorum sınavın başladı, aradan geçti yirmi dakika, sınıftan hiçbir aday dışarıya çıkmadı. Gelen bütün adayları içeriye alabiliyorsunuz genelde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde alıyoruz. Yani arkadaşlar dediğimiz gibi sınavdan alınan puan yüksek. Ancak bir önemli nokta daha var. Bunun ücreti diğer sınavlar gibi çabuk <laughs> yatmıyor.
Evet.
Birazcık geç yatıyor. bir iki ay kadar sonra yatıyor. Hani meraklanmayın yani işte bizim ulan para acaba kalacak mı diye devlette paranız kalmaz arkadaşlar. Yani bizim hani bu son girdiklerim bir iki ay sonra yatmıştı yani arkadaşlar.
Evet, normalde Ö S Y M hemen bir hafta içerisinde yatıyor ama bunlar birazcık daha geç yatıyorlar.
Hani böyle şeyler yaşayabiliyoruz ehliyet sınavında. Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.